Çorum'da Çöplü Mahallesi'nde yeni açılan Profesör Doktor Arif Ersoy Caddesi'nde yolun ortasında kalan bir vakfa ait kaçak ibadethanenin yıkımı tepkilere neden olmuştu. Belediye görevlileri yıkım çalışmalarını tamamladı.
Seçim bitti, şeye geldiler, yıkmaya geldiler. Önceden niye gelmediler?
Normalde 15 Mayıs'ta yıkımı.
Önceden niye gelmediler? Onlar biliyor. Müslüman işte, bunlar Müslüman. Yazın, gösterin hep. Müslümanı gösterin.
Normalde 15 Mayıs'ta beklediler.
Camileri yıkıyor. Başkaları yıksa barbar bağırırlardı. Yıksınlar, göstersinler. Gösterin, gelin camiyi de çekin, ben de çekin, herkes de çekin. Şimdiye kadar konuşamadıklarımı ben tutuyorum. 5 yıldır benim de içim çok dolu. Evlerimizi yıktınız, sıra camilere geldi. Camileri de yıktınız. Söndürdünüz ocakları.
Hadi cami geçtim, orada türbe var.
Yol yapılırken, bura yapılmadan önce geldiler, dediler ki siz cami yapın, biz yol açacağız dediler. Onlar neydi o zaman?
Ya yol yandan geçsin, cami yıkılır mı? Hangi dünyada yaşıyoruz? Belediye Başkanı Muzaffer Külcü bize izin verdi burayı yaparken. Kimse yıkamaz dedi, siz korkmayın dedi, siz yapın dedi.
Hadi beyefendi. Dışarıda yapalım, dışarıda yapalım, dışarıda yapalım.
Yıkamaz diyen belediye başkanı tekrar kendisi imzaladı.
Yıkım alanı, Allah korusun bir şey olur.
Şuradan tak abi. Kefeni getirsin arkadaşlar, dağılmasın. Direkt kefenin içine koyalım toprağını arkadaşlar. Kefeni tutun. Bu şekilde dağılıyor. Dağılıyor mu?
Dağılıyor.
Dağıldı bile. Freni alıversin abi. Geç abi. Freni alttan küreye sokuyor. Toprağına koyalım abi.
O belgesinde var mı? Yani görme şansı var mı?
Abi içerideydi.
Yoksa sadece encümen kararıyla mı yıkıyorsunuz?
Yok,
Hukuki süreç şöyledir. İmar kanunu da imar düzenlemesi yapılır. Burası yok, yani parselasyon işlemi yapıldı. Buranın yerini başka bir yerden taşımak.
Peki yatırı nasıl taşımayı düşünüyorsunuz?
Ona ilişkin de Vakıflar Kurulu'nda, genel kurulundan inceleme yapıldı.
Mezar taşınabiliyor mu? Bir burada
İçinde define olmadığına dair yazı var zaten. Kurul raporu var.
Onları bir görme şansımız varsa görelim. Hem vatandaşın iddiasını dinledik.
Tabii evraklarımızı hazırlayalım.
Bir de hani buradan biz taraf değiliz ama adaletin verdiği karara saygılıyız.
yani şöyle, İmar uygulaması
Değil.
Sadece belgelerle.
Çevredeki düzenleme tekrardan yapılabilirdi. Encümen bunu 5 dakikada yapabilirdi.
Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bak dava sonuçlandı mı?
tabii
Dava sonuçlanmadı diyorlar ama.
bedel tespitine ilişkin davamız karara çıktı.
Hayır. Dava sonuçlanmadığını söylüyorlar.
İstinaftan da lehimize karar geldi.
Ama burada bir inanç müktesabı var.
Bakın şurada çok
Tahliye.
Yani
sayıda terk edilmiş
Ama yıkım kararı
inanç.
eski bina var.
Ya.
Çok sayıda.
İmar Kanunu 18. maddesinde belediye yolda kalan kısmının bedelini öder ve yıkımını gerçekleştirir.
Ama burası bir ibadethane nihayetinde. Yani yolda kalan derken burası herhangi bir yerde değil.
Yok, yolda kalıyor.
Yani vatandaş.
İnsanlar burada ibadet ediyor.